Merhaba arkadaşlar. Bu videoda Counter-Strike ile ilgili, Counter-Strike daha çok Global Offensive ile ilgili yanlış bilinen, doğru sanılan şeylerin altını çizeceğiz. Ya bunlar daha çok Türkiye için geçerli zaten. Diğer ülkelerde bu kadar yanlış bilinen ama <laughs> doğru sanılan saçma sapan şeyler yok. Biraz da ayarlarınızı yapmaya yönelik, kendinize özel ayarlarınızı oluşturmaya yönelik bilgiler aktaracağız. Uzatmadan söze başlayalım isterseniz. Şimdi öncelikle bu videoyu ben kendi config'im üzerinden anlatacağım için SK Gaming'e girerek benim profilimden config'imi download edebilirsiniz. Bilgisayarımdan Program Files, Steam, Steam Apps, Common, Counter-Strike Global Offensive, CSGO config dosyasına giriyorsunuz arkadaşlar. Burada bir adet config CFG var gördüğünüz gibi. Bunu sildiğiniz vakit oyunu tekrar açtığınızda bu tekrar yerine gelecektir ve default olarak oyunu kurduğunuz zamanki temiz haliyle gelecektir. Eğer önceden kullandığınız büyük configler, oyun ayarlarını değiştiren değişik configler kullandıysanız onları da buradan silin. Config'inizi de silin ve oyunu tekrar açarak yeni bir halinin gelmesini sağlayın. Benim indirdiğiniz dosyada AutoExec adında bir config var. Bunu açıyorsunuz. Kendi config'inizi de açıyorsunuz. Kendi config'inizden klavye ayarlarınızı kopyalayarak benimkiyle yer değiştiriyorsunuz. Yani benimkileri silip kendi ayarlarınızı yapıştırıyorsunuz arkadaşlar. Öncelikle. Bunu yaptıktan sonra sensitive komutuyla devam edelim. Mouse hassasiyeti ayarınız yani. Mümkün olduğunca orta seviyede olmasına önem verin. Çok düşük olursa ani, hani uzakta mesela arkanız dönükken rakibe refleks atmakta zorluk çekersiniz. Tam yani yeterince rahat dönemezsiniz büyük mesafelere, büyük açıları diyeyim. Yani çok yüksek yaparsanız da küçük açılarda, küçük hareketlerde zorluk çekersiniz. Rahat eğim alamazsınız. Bunu mümkün olunca orta seviyede bırakmaya çalışın. Daha önceden kullandığınız ayara çok alıştıysanız o da orta seviye bir ayarsa o şekilde kalsın kesinlikle. Volüm ayarı zaten oyundaki ses yüksekliği biliyorsunuz. FPS max'lar 0 yaptığınız zaman maksimum değeri seçmiş oluyorsunuz. Yani kilidini kaldırıyorsunuz FPS sınırını. Menüdeki FPS sınırınız demektir. Çok önemli değil o. Netgraph bu aşağıdaki FPS göstergesi, ping göstergesi falan olan kısmı açar kapatır biliyorsunuz zaten. Graphos bunun konumu herhalde, ben de çok bilmiyorum, önemli de bir şey değil.
SND Mixed arkadaşlar, default 0.1'dir. Bunu 0.05 yaptığınız zaman daha rahat bir şekilde ses kasarsınız. Ayak seslerini daha, daha rahat duyarsınız oyunda. Serverda deneyerek de karar verebilirsiniz kaç yapacağınızı. Müzik volume zaten ne olduğu belli. HUD Scaling ekrandaki radar göstergesi, diğer mermi göstergesi, can göstergesi olan kısımların büyüklüğüdür. 0.95 en büyük değeridir arkadaşlar. O şekilde kullanabilirsiniz. Kendinize göre daha küçük de yapabilirsiniz isterseniz, kişiye özel bir şey. Show Targeted, Crosshair'ı rakibin üzerine tuttuğunuz zaman o rakibin ismini vesaire gösteren bilgiyi açar. Bir yaparsanız, ben dikkat dağıtmaması için sıfırda kullanıyorum. Max ping değeri sizin için oyunun arayacağı maksimum pingli serverları seçmenizi sağlar. Voice Scale config'deki en önemli komuttur bana göre arkadaşlar. 0.5'te kullanıyorum. Default'u 1'dir bunun. Takım arkadaşlarınızın, oyundaki diğer oyuncuların mikrofonlarının sizin duyduğunuz yüksekliğidir. Yani volümüdür. 0.5 yaparsanız ya da daha da altına çekerseniz daha rahat ses kasarsınız. Dikkatinizi daha zor dağıtırlar. Bunu azaltmanızı öneriyorum, o yüzden bir de kullanmayın bence. Bunları bu şekilde kullanıyorsunuz. Allow Download ve Download filter'ı. Radar Scale radarınızdaki haritanın yakınlığını belirler. Bunu da kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Rate ayarı 128.000. Oyundaki çoğu profesyonel oyuncu 128.000'de kullanıyor. Maksimum değer de budur zaten. Bazıları 104.000'de, bazıları 100.000'de, bazıları 50.000'de, 35.000'de bile kullanan var. Ben 128.000'i öneriyorum. Çok da önemli değil. Hangisine alışırsanız o şekilde kullanın, sürekli değiştirmeyin. CMD ve update'i zaten değiştiremezsiniz. Server'ın maksimum değeri kaçsa o değerde kullanmak zorundasınız. Ben buraya formalite icabı yazmışım biraz. Interp ve interp ratio'yu göründüğü şekilde 0 ve 1 olarak kullanın. Bunlar da serverdaki hareketleri, oyuncuların yerlerini daha eş zamanlı olarak görmenizi, daha akıcı oynamanızı sağlayacak. Crosshair ayarları ile ilgili çok yanlış şeyler söyleniyor. Mesela diyorlar ki link atıyorlar. Şu server'a gir, bu serverda crosshair'ını ayarlayacaksın diyorlar. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Bunu yapmanıza gerek yok. Onun yerine oyuna giriyorsunuz. Oyundan herhangi bir server'a ya da kendiniz bir sunucu kurun, oyun kurun. Mesela aimbots'u da anlatalım yeri gelmişken. Atölyeye girdiğiniz zaman buradan atölyeyi aç diyorsunuz. Orada arama kısmı var. Aimbots yazdığınız zaman haritanın sayfası çıkacak. Oradan abone olun sayfaya. Abone olduğunuz anda şu bölgede aimbots diye harita görünecektir. Buradan sunucu başlat deyip haritaya girebilirsiniz.
Günde yarım saat, bir saat, 10 dakika fark etmez ısınırsanız bu haritada ya da deathmatch server'a girip yararı olacaktır aim'inize. Crosshair'ınızı da o tip sitelerden ayarlamak yerine böyle oyunun içinden ayarlamanız daha rahat olur. Şimdi haritamıza yüklenirse göstereceğiz ufak tefek ayarları. Evet. Şöyle botlarımız sakin sakin dursun. Bu haritaya girdiniz arkadaşlar ya da herhangi bir Dust 2, Nuke, Inferno haritasına. Buradan konsolunuzu açtınız. Crosshair zaten görünüyor. Herhangi bir oyuncunun üstüne de tutabilirsiniz. Crosshair'ın komutları cl alt crosshair yazdığınız zaman zaten sıralı bir şekilde çıkıyor ama ben size en çok kullanacağınız 3-5 tanesini söyleyeyim. Crosshair Style Crosshair'ın biçimidir arkadaşlar. Ben 5'te kullanıyorum. Yani ateş ettiğim zaman hafiften açılıyor Crosshair. 4 yaparsanız sabit kalacaktır. 1, 2, 3'te de değişik crosshair şekilleri var. Onları kendiniz deneyerek görürsünüz. Kendinize göre ayarlarsınız. CL Crosshair Size komutu crosshair'ınızın büyüklüğüdür. Ben 7'de kullanıyorum. Azaltırsanız <laughs> azalır, yükseltirseniz büyür. Daha önceden 1.6 oynadıysanız 1.6'da mesela medium, small ve large olarak 3 seçenek vardı. Ben o zaman large oynuyordum Crosshair'ı, yani büyük crosshair kullanıyordum. Burada da ona en yakın büyüklükte ayarlamaya çalıştım ki tekrardan alışmak zorunda kalmayayım yeni bir crosshair'a diye eskisine benzetmeye çalıştım. Siz de kendinize göre ayarlayın onu. Crosshair thickness var arkadaşlar. Bu da kalınlığıdır. Ne kadar artırırsanız o kadar kalın olur. Daha rahat görmeniz için en iyi ayarı kendiniz yapın. Crosshair gap var. Bu da ortadaki boşluğun büyüklüğüdür. 0 default'u, ne kadar artırırsanız o kadar artar boşluk. Ne kadar azaltırsanız o kadar azalacaktır. Eksiye deneyebilirsiniz. Bu kadar aslında, daha başka da komut kullanmanıza gerek yok crosshair için. Şimdi config'imizden devam edelim. Bir de şey soruyorlar, nasıl crosshair yapmam gerekiyor diyorlar, hani daha rahat vurmak için. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Crosshair'ın şekline ya da büyüklüğüne göre sizin mermilerinizin gidişi değişmez. Crosshair olmasa bile ekranda mermiler hep aynı şekilde gider. Crosshair sadece sizin daha rahat odaklanmanızı sağlayan bir araçtır. Bunu da kendinize göre en rahat oynadığınız şekilde bu komutları kullanarak ayarlayacaksınız ve hiç değiştirmeyeceksiniz. Önemli olan konu bu. Değiştirmeyin ki yeni bir ayara tekrardan alışmak zorunda kalmayın ileride.
Buradaki komutlar silahın hareket ederken, zıplarken, otururken falan, koşarken sallanmasını etkileyen komutlar. Ben bunları en düşük seviyede tuttum burada. Daha az sallanması için silahın. Böylece daha az dikkat dağıtıyor. Yani çok da önemli bir şey değil aslında. Default'ta da bırakabilirsiniz. Auto switch yerden aldığınız silahın direkt elinize gelmesini sağlar bir yaparsanız. Ben sıfırda kullanıyorum. Bunları bu şekilde bırakın. Çok önemli şeyler değil arkadaşlar. Rev input komutu bir yaptığınız zaman Windows'unuzun fare ayarları oyun için geçersiz olacaktır. Yani buradan fareyi hızlandırsanız da azaltsanız da oyunda farenin hızı değişmeyecektir eğer Rev input 1 ise. 0 yapınca da Windows ayarlarınız oyun için geçerli olacaktır. Kendiniz deneyerek seçin en iyisini. En rahat oynadığınız ayarı belirleyin arkadaşlar. 1 yaptığınız zaman mouse'unuzun kendi driver'ını kullanmış olacak oyun. Customize'ler, bu alttaki komutlar mouse'un ivmeli hareket etmesini sağlayan değişik komutlar. Bunları 0 yapıyorum ki mouse daha stabil, daha standart bir şekilde daha sabit hareketler yapsın diye. Ve modeller ekrandaki silahınızın konumuyla alakalı, durduğu noktayla alakalı komutlar. 3 klasik komuttur. Zaten bu options'ta da var. Model konumu diye klasik seçenek 3 oluyor. Altındakiler de default lokasyonları zaten. Bunları da default'ta bırakıyorum. Config olayını bu şekilde ayarlamış oluyorsunuz. Bunu ayarladıktan sonra hem oyunun içine atın buraya, config'in içine, hem de ayrıyeten bilgisayarınızın içine ya da bir CD'ye, ne bileyim flash diskinize bir yere atın ki format attığınızda ya da oyunu sildiğinizde ayarlarınızı tekrar sıfırdan yapmak yerine böyle basit bir şekilde kopyala yapıştırla AutoExec'ı atmış olun. Buraya attıktan sonra oyunu açıp exec boşluk AutoExec yazmanız gerekiyor aktif olması için, onu da söyleyeyim. Ne dedik? Bu crosshair'ı dedik. Sitelere girip yapmak yerine oyunun içinden yapmanız daha rahat ve daha doğru dedik. O tip sitelere ihtiyacınız yok dedik. Bu birincisi arkadaşlar. İkincisi, herhangi bir config kullanırken kendinize özel ayarlarınızı yaptığınız normal bir config kullanmanız çok doğaldır. Mesela bir LAN game'e, bir turnuvaya gittiğiniz zaman ya da bilgisayarınızı formatladığınız zaman ayarlarınızı hızlı bir şekilde yeniden yapmanızı sağlar bu AutoExec'lar, bu küçük config'ler. Bu çok doğal bir şey. Bunu her profesyonel oyuncu kullanır ancak oyunun içeriğini değiştiren, herhangi bir şekilde grafik ayarlarını değiştiren, sizin daha rahat oynamanızı sağlayan rakibe göre bu şekilde ve sizi rakibe göre üstün duruma getiren büyük config'ler, içinde yasak komutların olduğu config'ler Hileye girer arkadaşlar. Bunları kullanmanız kesinlikle yasaktır. Amatörlüktür yani, bu şekilde anlatayım. Eğer Counter oynuyorsanız, bu işe başladıysanız doğru şekilde başlayın. O tip şeyler kullanmayın. Açılış ayarlarına bir göz atalım. Buradan sağ tıklayıp özellikler dediğinizde çalıştırma seçeneklerini ayarladan frag komutu monitörünüzün hertz değeridir. Maksimum kaç veriyorsa onu deneyerek bulun ve buraya yazın. Daha akıcı olacaktır oyun maksimum hertz değerinde oynadığınızda monitörünüze göre. Tick rate yerel sunucu kurduğunuz zaman kendiniz o server'ın tick rate değeridir. Maksimum 128'dir. 128'de kullanmanız daha iyi olur. Bu ikisi performansla alakalı, bilgisayarın oyuna verdiği ağırlıkla, hani öncelikle alakalı komutlar. Threads 4 işlemcinizin çekirdek sayısını yazdığınız komut. İşlemciniz kaç çekirdekse buna o değeri girin. High da yine aynı şekilde daha öncelik vermesini sağlıyor oyuna bilgisayarın. Onu da yazın. Novid açılıştaki videoyu, fragmanı geçen yani izlememenizi sağlayan bir komut. Çok da önemli değil ama kullanırsanız oyununuz daha hızlı açılır. Açılış seçeneklerini de anlatmış olduk. Nvidia ayarlarımızı gösterelim. Bunlar aslında bunların çoğu kişiye özel ayarlardır. Yani kendiniz serverda oyun içinde deneye deneye değiştire değiştire bulmanız lazım ama ben size kullandığım ayarları şöylece bir göstereyim üstünden. Önce üst kısma bakın. Tek tek anlatmayacağım. Benim ayarlarımı deneyin. Kendiniz başka ayarlar yapın ama hangi ayarı yaptıysanız o ayarda sürekli olarak kullanın arkadaşlar. Değiştirmemeniz ayarlarınızı hem config için hem Nvidia ayarları için hem de ekipmanlarınız açısından ekipmanlarınızı değiştirmeniz de çok büyük zarar. Alıştığınız ayarlarda ve ekipmanlarda uzun süre oynamaya çalışın oyunu. O sayede kendinizi daha hızlı geliştirebileceksiniz. Masaüstü renk ayarlarından dijital titreşim %70 yaparsanız renkler biraz daha canlı olacaktır. Haritada oyuncuları daha rahat seçersiniz bu sayede. Bazı oyuncular %100 falan yapıyor ama çok aşırı parlak oluyor durumda. Ben 70'te yeterli buluyorum. Bunun dışında ne söyleyebiliriz? Yanlış bilinen doğru bilinen yanlışlardan birisini söyleyelim. Recoil meselesi. Adam mesela faresini makro yapıyor, bir şey yapıyor ve keleşle ya da koltukta herhangi bir silahla taradığı zaman fareyi hareket ettirmese de, yani kendisi silahı kontrol etmese de mermiler aynı noktaya gidiyor.
Bu tip şeyler hile arkadaşlar, yasak hepsi. Nereden ne duyduğunuzu bilmiyorum. Duyduğunuz her şeyi unutun. Bunları kesinlikle kullanmayın, düşünmeyin bile. Mesela bir oyuncuyu izlerken de ya bunun faresinde recoil var, ne bileyim şu fareyi kullanıyor, şöyle makro yapmış, onun için mermisi sekmiyor demeyin. Eğer ki bu oyuncu profesyonel bir oyuncuysa. Çünkü profesyonel oyuncular bu tip şeyleri kullanmaz arkadaşlar. Onlar kendileri bilek hareketleriyle, fare hareketleriyle bu sekmeyi en aşağı indirecek şekilde kendilerini eğitmişlerdir ve öğrenmişlerdir. O şekilde yapıyorlar bu işi, anladınız mı? Bunun bir altını çizelim. Ekstradan bunun şöyle bir yansıması var. Bazı internette rehber videoları gördüm birkaç tane Türk arkadaşlardan. Misal silahın sekme miktarını azaltmak için videoda oyuncuları ezberletmeye çalışıyor. Yani diyor ki keleş mouse hareket ettirmediğin zaman bu şekilde seker. Önce yukarıya, sonra sağa, sonra sola vesaire. Onun için diyor siz tararken önce aşağıya doğru tarayın, sonra sola, sonra sağa bilmem ne. Bunu ezberleyip maçta yapın diyor. Bunu ezberleyerek yapamazsınız arkadaşlar. Yapmaya çalışsanız bile bunu öğrenerek, yani deneyim ederek öğrenmiş bir kişiye göre 10-0 geride başlamışsınız demektir. O size 10 kere vurur, siz onu bir kere vurursunuz kısaca. Bunu ezberlemek yerine günde yarım saat, bir saat deathmatch ya da böyle aim haritasında çalışarak daha rahat bir şekilde kendinizi geliştirebilirsiniz kısa sürede. O tip şeylere inanmayın. Yani okulda da aynı şekilde mesela çocuğa ezberletiyorlar, ezberletiyorlar. Sonra sınava giriyor çocuk, geçiyor sınavı, tamam okulunu bitiriyor ama aradan birkaç yıl geçince %90'ını hatırlamıyor öğrendiklerinin. Siz de bunu ezberlemek yerine öğrenirseniz, eğer gerçekten öğrenirseniz o zaman maç sırasında aniden refleks gösterdiğiniz, hani beklemediğiniz şeyler olduğu zaman daha rahat sprey atabilirsiniz, daha rahat silahları kullanabilirsiniz. Her silah için değişiktir zaten sekme şekli. Buna zamanla oynayarak alışacaksınız. Başka bunun bir alternatifi yoktur yani. Bunun da altını çizmiş olalım. Çok önemli bir konu. Yani bunu sadece siz yanlış bilmiyorsunuz. Size yanlış anlatılıyor bir de değer verdiğiniz kişiler tarafından. Bunun altını çizmiş olayım. Ben de sorumluluğumu atmış olayım buradan doğrusunu anlatarak. Artık gerisi size kalmış. Şimdi kısaca bir özet geçersek config olayına değindik. Normal default configler kullanın dedik. Açılış ayarlarını gözden geçirdik. Nvidia ayarlarımızı gösterdik. Crosshair ayarlarınızı siteden değil oyunun içinden yapın dedik. Recoil olayı yasaktır dedik. Amatörlüktür dedik.
Mouse'un sekmesini ezberleyerek değil de zaman içinde kendinizi geliştirerek kontrol edeceksiniz dedik. Onun dışında da şu anda aklıma gelen herhangi bir şey yok arkadaşlar. Daha önceden çektiğimiz A'dan Z'ye Counter-Strike adlı videoyu kanalda bulabilirsiniz. Onda daha ekstra bilgiler var. Biraz daha değişik bilgiler var. Bu videonun içeriği daha farklı oldu. O videoyu da izleyebilirsiniz izlemediyseniz. Biraz eskidir ama onda da çok yararlı bilgiler var. Ekstradan sormak istediğiniz soruları videonun altından sorun. Orayı takip edeceğim, cevaplayacağım. Oradan yine açıklamalar yaparız mümkün olduğunca. Aynı zamanda Twitch'teki kanalımızdan canlı yayınlara girip orada da sorular sorabilirsiniz. Soru cevap yapıyoruz canlı yayında da çoğu zaman. Facebook sayfamızı beğenirseniz oradan da paylaşımları takip edebilirsiniz rahat bir şekilde. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Her söylenene inanmayın. Kendiniz de deneyerek, kendiniz analiz ederek sonuçlara ulaşın. Bu benim söylediklerim için de geçerli. Benim söylediklerime de direkt inanmayın arkadaşlar. Kendinize de iyi bakın. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.